Evet beyler, bugün size nasıl iki dakikada Among Us'u ücretsiz yapmayı, e, bütün skinleri açmayı, her şeyi e, yapmayı göstereceğim. Çok basit, tamam mı? Yapmanız gereken şu verdiğim linke girmek, tamam mı? Reklamı geçmek. Bakın reklamı geçmeyi de gösteriyorum. E, ananı neyse tabi tabi şey çıktı. Bir, bir kere tıklıyoruz. Bir kere daha her reklamda iki tane tıklıyoruz, tamam mı? Buraya geldik, tamam mı? Sağ üstte please wait diyor, bekleyin diyor. Birkaç saniye bekliyorsun. İleri diyorsun. Bunu geçiyorsun. Bir daha ilerliyorsun. Pat, buraya karşına geliyor bak. Sadece iki reklamı geçiyorsun. İkişer kere sayfaları kapatıyorsun. Dosyayı indir diyorsun. Among Us iniyor. Tamam mı? R A R şeklinde. İndirilenlerden bunu alıp e, klasör olarak masa üstüne atıyorsun. Sonra bu şekilde kalıyor, tamam mı? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kütüphaneye geliyorsunuz. Sol alttan oyun ekle, oyun kısa yolu ekle, göz at. Şimdi masa üstüne geliyorsunuz. Among Us'u buluyorsunuz. Şöyle klasörüne girip Among Us'u seçiyorsunuz şöyle. Seçilen programı ekle. Sonra oyunu tıklayıp oyunu başlat diyorsunuz. Ve başladı. Normalde Steam'den satın aldığınız on lira, üstüne de skinler paralı. Buradan online'a tıklıyorsunuz, oyun bul diyorsunuz. Bakın mesela altı kişilik server var. Steam'deki arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Lobi full, fullmüş lan. Buradan bak mesela. Bütün eşyalar, her şey bedava. Normalde bunların hepsi ücretlidir. Çok güzelmiş lan. Oğlum Half-Life'deki yaratığa benziyor. Çok iyi lan. Neyse. Bir de üstüne sağlam bir şey. Heh, şimdi daha iyi oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle online oynuyor şu anda. Sağ ol. Neyse, bu kadar da beyler, görüşürüz.